İsmim Muhammed Karayiğit, dokuz B Bilişim Bölümündenim. Aksu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyim. Grubumuzun adı Edeler, projemizin adı Kafa Nereye Ben Oraya. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında Eylül ayında yapılan araştırmalar sonucunda iki buçuk milyon engelli vatandaşımız bulunmaktadır. Bu vatandaşlardan üç yüz on bir bini ortopedik engelli olmaktadır. Biz bu arkadaşlarımız için tekerlekli sandalye kullanan ortopedik engelli olan ancak elleri olmayan arkadaşlarımız için bir proje geliştirmeyi düşündük.
Habibe Malak, dokuz B Aksu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Projemizin asıl amacı elleri ve ayaklarından engelli olan ve tekerlekli sandalye kullanmak isteyen bireylerin kafa hareketleriyle kontrol edilebilen bir sistem yaparak ihtiyaçlarının giderilmesini sağlamaktır.
Hasret Karagöz dokuz B Aksu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Kafa hareketiyle kontrol edilebilen ivme sensörlü tekerlekli sandalyeye yön ve hız kontrolünü sağlayarak engelli vatandaşlarımıza bu durumda daha iyi yardımcı olacağız.
Adım Mustafa Berat, soyadım Tahtalı. Okulum dokuz B Bilişim, ay sınıfım dokuz B Bilişim. Okulum Pazarcık Aksu Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi. Projemizde Arduino robotik malzemeler yardımıyla yapacağız. Elektrikli tekerlekli sandalyeyi normalde kontrol etmek için joystick kullanılır. Bizler ise bunu birazcık değiştirip ivme sensörü yardımıyla X, Y değerlerinin başımızın hareketlerine göre koordinat değerlerinin ivme değerine yardımıyla motorlara hız ve hareket sağlayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben takım kaptanıyım. Adım Fatih Diner, dokuz B Bilişim bölümündeyim. Aksu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ndeyim. İvme sensörümüzü şapkaya monte edeceğiz. Bunun yapımında prototip olarak dört çarpı dört araç kullanacağız. Ee, uygulayacağımız işlem elleri olmayan, bu konuda sıkıntı çeken engelliler için kolaylık sağlamaktadır. Kafamızı ileri yaptığımızda ileri, geri yaptığımızda geri, sağa sola yaptığımızda ise sağa sola gitmektedir. Bu projemizin amacı engelli vatandaşlarımızı bu sıkıntıdan kurtarmak ve daha güzel bir hayat sağlamaktır.